Şimdi Ayetel Kürsi'de tabii faziletleri anlatmayayım size yani. Okunan evden şeytan kaçarsa, farz namazında okunan işte faziletleri, ondan sonra Ayetel Kürsi'nin bir duası var. Bu çok önemli işte şimdi. Ayetel Kürsi duası var 46. sayfada. O dua burada zikrediliyor. O dua ile beraber olan faziletler yani 46. Sayfada o Ayetel Kürsi duasına mutlaka devam etmek lazım. Ali Haydar Efendi Hazretleri o duaya devam ederdi ve bana da rüyamda, ben rüyamda çok görmedim Efendi babamızı, birkaç kere görmüşlüğüm var. O bir rüyamda da bana illa tembih etti. Ayetel Kürsi duasına devam et diye tembih etti. Zaten hadis-i şeriftir yani. Hadis-i şeriftir. 46'da o var. İşte yatmadan evvel okumak, sabah akşam okumak, İsmi Azam Ayetel Kürsi'de var. Allah'ın en büyük ismi. Sıkıntı ve dertlerden kurtulmak için Ayetel Kürsi okumak. Bunlar tek tek madde madde sayfalarca izah ediliyor. Şimdi Ayetel Kürsi hakkındaki bazı havas. En mühim mesele ne? Cinlerden korunmak meselesi. Yani cincilerle, büyücülerle ne uğraşıyorsunuz? Ne işiniz var? Allah Teala'nın kitabı aramızdadır. Tabi hasta okumak, okunmak vardır sünnette. Biz bunu rukyeyi, okumayı, üflemeyi asla reddetmiyoruz. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okumuş, kendisine üflemiştir. Bazen Ayşe annemize sen beni oku üfle demiştir. Vefat etmeden evvel Ayşe annemize okutturmuştur kendisini. Yani bu kendi kendine okumak esastır. Ama başkasının sana okuması, üflemesi de ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerle efendim teşvik edilen amellerdendir. Teşvik edilen amellerdendir. Çünkü ve min şerrin neffâthâti fil ukad, düğümlere üfleyen kadınlar ekseri büyü yapıyorlar. Onların şerrinden diyor. Veyahut da işte ne diyorsun sonra cinlerin dişileri, kancıkları. Onlar yapıyorlar. Düğümlere üflüyorlar mesela. İnsanlarda da bunlar var. Şimdi düğümlere üfleyenlerin şerri varsa ki Allah şerri olmayanın şerrinden sığındığın der mi? Kul Habibim söyle, eûzü sığınırım. Bir Rabbil felak. Sabahın Rabbine sığınırım diyor. Neden sığınırım? Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Düğümlere üfürük yapanların şerrinden. Şimdi orada bir şer olmasa, sebepler aleminde Allah orada bir şer yaratıyor olmasa, sana Habibim o şerden sığınırım de der mi? Şer yoksa niye sığındırıyor seni? Ha, o zaman ayet okuyup da üfleyenin de nesi var? Hayrı var. Büyü yapanın üflemesinde şer varsa, Kur'an okuyanın üflemesinde de ne var? Hayır var. Onun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatmadan evvel 3 kere İhlas, Felak, Nas okurdu. Hep bütün üflerdi, eline üflerdi, bütün bedenine sürerdi falan. Bunlar sahih hadis. Yani bunlarda şek şüphe yok.
Cinlerden korunmak, kurtulmak için Ayetel Kürsi nasıl okunur, nasıl yazılır? 53. sayfada. Ondan sonra hacetlerin husulü, sıkıntıların defi için 57 sayfada. Şerlerden korunma, genel manada bütün şerler. Bereket için. Yani rızık bolluğu bereketi için. Ayetel Kürsi ile nasıl amel edilir? Kaç kere okunacak? Nasıl okunacak? Ne zaman okunacak? Hangi vakit okunacak? Şifa için Ayetel Kürsi. Bak 70, ta Ayetel Kürsi 41'de başladı. 74 5'e kadar gidiyor. Ne kadar ilim var orada değil mi? Yani 50, 60, 70, 30 küsur sayfa sırf Ayetel Kürsi'den bahsedilmiş. Burada çok ilimler var. Şifa için Ayetel Kürsi. Kaç kere okunur? Sayısı nedir? Ne zaman okunur? Başlanılan bir işte kolaylık bulmak. Bir iş insana zor geliyor bazen ya. Giriyorsun içine <laughs> çıkamıyorsun. Dünyalık işler oluyor. Bizim kitap yazarken oluyor. Efendim ilim tahsil ederken oluyor. Çok zorluklarla karşılaşıyoruz. Başlıyoruz bir işe. Ayetel Kürsi bu işin çok faydalıdır ha. Günahların affı için Ayetel Kürsi nasıl? Günahlardan uzak kalmak. Bir daha düşmemek, zinaya düşmemek, içkiye düşmemek. Hele bu gıybet. Ağzımızdan düşmüyor ya. Şu gıybetten nasıl kurtuluruz abi? Ha, Ayetel Kürsi okuyarak ama nasıl, ne niyetle, kaç kere? Mesela o daha 74. sayfaya kadar gitmiş. Ya bu korunma hususunda Ayetel Kürsi'den daha büyük bir koruma yok. Çünkü biliyorsun ve lâ ye'ûdû hifzûmâ. Esas işin sırrı orada.